on Ocak'ta yeniden ekranlara dönecek olan dizi, bu ara sürecini daha güçlü bir şekilde geri dönmek için bir fırsat olarak değerlendirdi. Öte yandan bazı kesimlerden Arka Sokaklar'ın yayından kaldırılması gerektiği yönünde bir yorum gelse de böyle bir durumun söz konusu olmadığını belirtelim. Yapım ekibi bu eleştirilerin aksine diziyi daha da ileriye taşımak için yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Yeni bölümde izleyicileri özellikle Hakan ve Aylin arasındaki soğukluk bekliyor. Sezon başından bu yana aralarındaki problemleri çözmekte zorlanan ikili bu bölümde de karmaşık bir ruh hali içinde olacak. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.